Bir kısım araştırmacılar ise Göbeklitepe'nin bir inanç merkezi, insanların toplandığı bir tapınak olduğunu düşünmektedir. Bu araştırmacılara göre Göbeklitepe'nin özellikleri avcı-toplayıcı grupların ibadet ettikleri, tanrılara kurbanlar sundukları, yılın belirli dönemlerinde dini festival ve şölenler gerçekleştirdikleri, tanrıların yaşadığı kutsal mekanlar olarak gördükleri ve kutsalı tecrübe ettikleri bir tapınak olarak düşünmeye yöneltmiştir. Bazı araştırmacılar da bölgede konutlar, su altyapısı ve yerleşik hayatla ilgili bir kısım eşyalar bulunduğundan bölgeyi bir yerleşim yeri olarak yorumlamaktadır. Bölgede tahıl kalıntıları bulunmuştur ama tarım yapıldığına ilişkin bir bulguya rastlanmamıştır. Tahıllar başka bir bölgeden getirilmiş ya da evcilleştirilmemiş olabilir. Ayrıca bulunan hayvan kemikleri de vahşi hayvanlara aittir. Eğer avcı toplayıcılar bölgeye kutsal bir amaçla ziyarette bulunuyorlarsa belli bir süre kalıyorlardı. Fakat farklı topluluklar farklı zamanlarda bu ziyaretleri sürdürdüğü için bölgede sürekli bir yaşam faaliyeti olmuş olabilir. Böyle kompleks yapının o dönemde inşa edilmesi insan gücü istemektedir. Ya da burada yaşayan insanlar yerleşik yaşayan ama avcılık toplayıcılık yapan toplumlardı.